Duyguya biraz saldırıyor. <laughs> Bırak.
Takılıyorum.
Ben de şaka yapıyorum canım.
Sizi seviyoruz. Ben de seni seviyorum.
Ben uzatayım istersen.
Ben şöyle tutabilirim, sıkıntı yok. Başkanım, Bandırma'ya geldik. Şampiyonluk turumuz kupanın ilk durağı burada. Güzel de bir kahvaltı yaptık hep beraber. Neler söylersiniz?
Hemen gelir gelmez doğurdu kendi kupasını da yaptı bizim kupa. Bandırma Spor'u tebrik ediyoruz. Onlar da
PTT.
PTT'ye çıktılar. Hem kulüp başkanını hem belediye başkanımızı ikisini de çok tebrik ediyoruz. Tüm Bandırma'ya da hayırlı olsun. Beşiktaş'ın buraya geldiği zaman büyüklüğünü daha da fazla gördük. Dernek başkanımız da burada, buraya bayrak asmamışlar. Bandırma Spor'un şampiyonluğunu kutlansın diye bunlara olan saygıdan ki Beşiktaş böyle bir şeydi.
Var burada binanın önünde.
Tebrik ediyorum kendisini de. Çok ince bir düşünce. Geldik, ilk buradan başladık bugün. Çok başarılı bir derneğimiz var burada. Diğer derneklerimiz de geldi. Şeref Başkan 9. defa getiriyor beni buraya. İşte başladık tura. İnşallah bütün buradaki İzmir'de olsun, her tarafa Ankara'ya gideceğiz. Bütün
Kütahya'ya, Afyon'a gideceğiz.
hepsi, bütün Beşiktaşlarla olabildiğince Ramazan'a kadar bir arada olmak için gayret gösteriyoruz. Burada beni ağırlamaya gelen bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye de buradan başlama nasip etsin. Bir de ikinci kupayı alalım.
Amin.
Ha?
<laughs> İnşallah.
Bak sizin için de iyi bir temenni. Siz de işte birinci lige çıkarsınız ve böyle inşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah efendim.
Ama belediye başkanımıza söyledim. Geçen sefer beni maça getirdiler.
Evet.
Stadyumun durumu hiç iyi değil. Ona biraz yatırım yapılması lazım. Gençlik spor mu yapar, başkan mı yapar, bir şey mi yapar? Bir düzeltsinler de Bandırma Spor iyi bir yerlere gelsin.
Teşekkür ediyorum efendim. Belediye başkanımıza da hemen söz verelim.
Evet, ben Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman'ı Bandırma'da görmekten şeref duyduk. Üstelik şampiyonluk kupasıyla birlikte gurur duyduk. Biz de Bandırma Spor olarak iki kupa yan yana görüyorsunuz. Onunla da ayrıca gurur duyduk. Tabii Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutluyoruz. Yürekten kutluyoruz. Stadyumu, yeni o muhteşem stadyumu kutluyoruz. Ülkemize büyük bir eser kazandırdı Fikret Başkan. Ayrıca Fikret Başkan'ın yöneticilik anlayışını, mütevaziliğini ve futbol, spor yöneticilerine bir seviyeye getirmesini de ayrıca kutluyorum ben. Gerçekten örnek bir yönetici. İnşallah bizler de arkadaşlarımız da onlar gibi büyük başarılara imza atarlar. Çok teşekkür ederim. Bütün Beşiktaşları kutluyorum bu vesileyle.
Tek sıkıntı bu sene
Hakkı Bey şu şeyi sesi durdursunlar.
Bir hemen hemen birçok şey kazandık. Şampiyonluğu kazandık da başkana tavlada kaybettik. Onun sıkıntısı var. <laughs> Şimdi hemen yemek misin aşağıda bir tavla atacağız bir anda.
Bugün rövanş var yani başkanım.
Aa, gitmem buradan.
Yok.
Onun için buradan başladım.
Biz şimdi o deplasmanda olduğu için kaybetmişti ama biz de İstanbul'a gidip oynayacaktık. Fırsat bulamadık bu şampiyonluk şeylerinden. Ama hazır başkan gelmişken bir daha oynarız. Ama şey yok yani böyle torpil yok.
Çok teşekkür ederim.
Yok.
Hakkı neyse o. <laughs>
Teşekkür ederim.
Fikret Bey, ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bandırma Spor'la ilişkiniz gayet düzeyli. Biz de seviniyoruz. Bandırma Spor'a sporcu, futbolcu desteğiniz olabilir mi? Bir iletişim olabilir mi? Kulüp olarak.
Prensip itibariyle niye olmasın? Yani Bandırma Spor da bizim sevdiğimiz bir kulüp. Çok Beşiktaşlı var burada. Eski belediye başkanımız Sedat abim burada, bizim kongremiz, abimiz. Niye olmasın yani? Elimizden gelen bir şey olursa, şartlar da uygun olsa niye olmasın?
Kulüp başkanımız Bandırma Spor.
Ben başkan size ben şey
Sizi de tebrik ediyoruz. PTT 1. Lig'e çıktınız.
Allah Mustafa
İki kupa yan yana, iki şampiyon başkan yan yana. Sizi de
Allah tüm kulüplere aynı şekilde böyle bir stat nasip etsin.
Kendi parasıyla.
Kendi parasıyla dört büyükler illaki kendi parasıyla yapar da Anadolu kulüplerinin bunu yapma imkanları muhakkak ki yok.
Onlarınki de belediye parasıyla olsun.
Ancak işte belediye başkanlarımızın, milletvekillerimizin, kaymakamlarımızın, valilerimizin, İl Spor Müdürlüklerinin vereceği, Gençlik Spor Bakanlığı'nın vereceği desteklerle ancak yapabiliriz. Biz de bu sene azimle yola çıktık, inanarak yola çıktık. Şampiyonluğumuzu seçildiğimiz günden müjdeledik Bandırma halkına. Ve söz verdiğimiz gibi, şimdiye kadar verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi bunu da tuttuk. Bandırma'ya şampiyonluğumuzu getirdik. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım.
Yavrum avlu ama bizim yavru gene
Yavrum avlu değil, yavrum avlu ama olsun. O da güzel bir şey. Yavru falan gel bakalım.
Çek beni gel.
Gel değil mi?
Gel. Vallahi çek. Gel.
Şöyle yolda
Büyük başkan. Büyük başkan. Büyük başkan. Büyük başkan.